Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyadan derleyip toparladığım haberleri burada sizlere arabanın içinde anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Bugün dışarıdayım. Bugün hem bahçe manzarası hem de arabamın içinden sizlere haber sunmaya, anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Şimdi özetler demeyeceğim, direkt bodoslamasına konular. Libya, Sirte ve Cufra operasyonu hayırlı olsun diyebiliriz. Niçin? Operasyonun eli kulağında sevgili dostlar. Son günlerde hızlanan Türkiye'den Libya'ya sevkiyat, ağır sevkiyatlar biraz yavaşlamıştı, ara verilmişti. 2 gündür özellikle dün itibariyle yine yoğun şekilde yapılmaya başladı. Katar kargo uçaklarının Türkiye'ye takviyesiyle beraber ağır ama ağır teçhizatlar nereye? Libya'ya, Trablus Havalimanı'na, Mitiga'ya, Cufra ve Sirt operasyonu için hazırlıklar ve konuşlanmalar devam ediyor. Bugün Libya'dan bir önemli haber daha geldi. Libya bildiğiniz üzere aşiretler ülkesi. Libya'da her tarafta aşiretler var. Aşiretler, Libya Aşiretler Konseyi toplanaraktan UMH'ye tam desteklerini belirttiler ve Mısır'ın olası Libya saldırısını peşinen kınadılar. Güzel. Bu yerinde ve olumlu bir adım. Bu nedir? Türkiye'nin Libya'daki varlığının, Katar'ın Libya'daki varlığının etkisinin aşiretler arasında da gösterdiğini, aşiretlerin de Türkiye'nin ve Katar'ın etkisini kabul ettiğinin bir mesajı, bir ispatı. Bugün Türkiye Cumhuriyeti yaptığı resmi açıklamayla Sirte ve Cufra kırmızı çizgimizdir. Sirte ve Cufra alınmadan Hafter'le asla ve asla masaya oturulmayacak, ateşkes görüşmeleri yapılmayacak dedi. Bu Sisi'nin kırmızı çizgisine Türk kırmızı çizgisi olarak verilen en net bir mesaj, en net bir karşı cevap. Hafter'in sözcüsü Mismari dün yaptığı açıklamada Türkiye Libya'nın batısını savaş gemileriyle tamamen kapattı. Oraya ulaşamıyoruz dedi. Vah, yazık size. Oraya ulaşamıyormuş ve şunu iddia etti Hafter'in sözcüsü Mismari. Türkiye'nin, Erdoğan'ın asıl hedefi Suudi Arabistan ve Mısır'ın arkadan kuşatılmasını sağlamak. Biz söylemiyoruz, Mismari söylüyor. Türkiye bu bağlamda Suudi Arabistan'ı ve Mısır'ı arkadan kuşatmak için Libya'da, Yemen'de ve Afrika'da operasyonlar yürütüyor, gizli gizli işler yapıyor diyor.
Mismari. Şimdi tüm kilit Sirte ve Cufra operasyonuna kilitlendi. Bir yandan Fransa, bir yandan Rusya, bir yandan Türkiye ve Katar. Sirte ve Cufra kilidini açmak için elinden gelen tüm çabayı sarf ediyor. Türkiye tarafı diyeyim. Çünkü Rusya ve Fransa bu işi kitlemeye çalışıyor. Bu işin önünü kapatmaya çalışıyor. Şimdi Mısır'da yayınlanan bir analizde şu söyleniyor. Mısır ve Fransa ortak iş tutabilir. Fransa, Mısır ordusunun Libya'ya girmesi için teşvikte bulunuyor. Perde arkasında ona desteklerini sonuna kadar sunuyor. Nasıl sunuyor? Bir yandan Fransız savaş uçakları, Fransız istihbarat uçakları, bir yandan Fransız savaş gemileri, bir yandan Fransız gizli ajanlarının Libya noktasında Mısır'la sıkı işbirliğine gitmeye hazır olduğunu ve hatta gittiklerini iddia etti bu Arap basını. Bilindiği üzere Libya'nın ana petrol sahası olan Sirte'deki petrol hilali sahasının kullanımının büyük bir bölümünü Fransa'nın petrol devi Total firması sağlıyor. Total firması orayı işletiyor. Fransa'nın karın ağrısı bundan. Fransa oradan çıkarsa daha da oraya giremeyeceğinin farkında. Bu noktada İtalyan Eni firması ve İtalya Sirte petrol sahasının ve Sirte hilal sahasının kontrolünü Türklerle beraber sağlamak için altyapıyı hazırlıyor. İtalya Türkiye ile beraber Sirte'de bulunmak istiyor. Bundan dolayı İtalya Türkiye ile yakın ilişkiler gütmek istiyor. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de ve Libya'da Türkiye'nin yanında yer alıyor. Yunan'dan bir haber. Yunan'ı iyiden iyiye Navtex manyağı yaptık. Yunan artık Navtex içinde yüzüyor. Ne oldu? Bugün ve yarın Girit'in dibinde boydan boya Navtex yayınladık. Yunan'ın ısrarlı sizi vururuz, Türk gemilerini, Türk savaş gemilerini, Türk sondaj gemilerini vururuz falan filan carlamalarına en net cevap, en güzel cevap bugün itibariyle ve yarın itibariyle yerinde, sahada resmen veriliyor. Türk donanması, Türk Silahlı Kuvvetleri muhteşem bir Navtex yayınladı ve muhteşem bir tatbikat sürdürüyor Girit açıklarında. Tabii bu askeri tatbikatın yapıldığı yerlerde, Navtex yayınladığımız yerlere yine kod isimler verdi Türk Silahlı Kuvvetleri. Verdiği isimler de çok güzel. Yunan'ın anlayacağı dilden nedir? Etkin, caydırıcı ve saygın. Üç kelime. Etkin, caydırıcı, saygın. Navtex'inden beraber Girit açıklarında devam ediyor. Bu arada Yunan medyasında ve Yunanlar devamlı surette paylaştıkları bir harita var. Yan tarafta sağda ya da solda paylaşacağım. Gördüğünüz haritada Yunan şunu diyor. Biz sadece 10 milyon Helen değiliz ey Türk. Biz 700 milyonluk Avrupa'yız ve sizin etrafınızı kuşattık. Hani öyle bir harita paylaşmış ki Türklerin etrafı Avrupalılar tarafından kuşatıldı algısı oluşturmaya çalışıyor Yunan. Güvenin bakalım sizi kim koruyacak? Sizin için ne Fransa, ne Almanya, ne İngiltere. Sizin için kimse ama kimse savaşmaz.
Biz de Yunan'a 700 milyonluk Türk dünyasının haritasını gösteririz. Yunan otur oturduğun yerde. Sizlere dün Filistin ve İsrail ile ilgili bir haber paylaşmıştım. İsrail'in Filistin'i 1 Temmuz itibariyle ilhak etmeye başlayacağını, bu bağlamda en son düğümün ise Amerika'da Washington'dan çözüleceğini, Netanyahu'nun Amerika'yı Trump'ı ziyaret edeceğini ve Trump'tan olur almak için Amerika'ya gideceğini anlatmıştım. Ve demiştim ki Katar Filistin'e yapılan yardımları durdurdu. Niçin? Çünkü Filistinlilerin uyanması gerekiyor. Filistinlilerin kendinize gelin. Şurada 3-5 gün kaldı. İsrail Filistin'i, İsrail Batı Şeria'yı, İsrail Ürdün Vadisi'ni ilhak edecek. Adam bağıra çağıra davul zurna çala çala geliyor. Fakat Filistinlerde hiçbir tık yok. Ne bir eylem var ne bir gösteri var. Bugün Hamas'tan ses geldi. Hamas yaptığı açıklamada İsrail'in Batı Şeria'yı ve Ürdün Vadisi'nin ilhakını asla ama asla kabul etmeyeceklerini ilan etti. Günaydın. Bari çıkın da eylemlerinize başlayın. Vatanınızı, toprağınızı, kutsal toprakları koruyun ta ki Türkler gelene kadar. Fransa ne olduysa oldu Beşar Esad'a Suriye'ye vurmaya başladı. Var bir işler bu işin içinde. Fransız basını şunu yazdı. Birleşik Arap Emirlikleri Suriyeli pilotları BAE'de gizli eğitimden geçirdi. Zaten şaşırmadık. Ne BAE ne Suud Müslümanların faydasına bir iş yaptıklarını daha da görmedik. Sinekler de vızır vızır geziyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ı çıldırtan bir yakınlaşma. Umman ve Katar'ın yakınlaşmasını anlatacağım. Esasen bunun haberini sizlere 2 hafta önce yapmıştım. Yeni Umman Sultanı Katar'la ilişkileri giderek arttırmak istiyor. Bu bağlamda Suudi Arabistan'ın ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Katar'a 3 yıldan fazladır uyguladığı ablukanın artık bitirilmesi gerektiğini, biz Umman ve Kuveyt olarak Körfez'de özellikle Katar'da ilişkilerimizi daha da arttırmak istiyoruz. Sizin yaptığınız bu abluka bize zarar veriyor. Bunu diyen Umman ve Kuveyt. Şimdi Umman'ın bu açıklamasından sonra Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Kuveyt'e ve Umman'a cephe aldı. Bin Zayed ve Bin Salman aynı Katar'ı hedef aldıkları gibi Kuveyt'i ve Umman'ı da hedef almak istiyorlar. Çünkü sizlere dediğim gibi Türkiye Katar'la yakın ilişkiler gidiyor. Türkiye Katar'a şunu fısıldamıştı. Git Umman'dan ve Kuveyt'ten yakın diyaloglar yürüt. Arap Yarımadası'nda ilişkilerimizi güçlendirelim. Bu bağlamda Umman, Katar, Kuveyt Türkiye'ye yakınlaşıyor. Bu Suud'u, BAE'yi çıldırtıyor. Çıldırın baba çıldırın. Bloomberg bugün bir yazı yazdı ve şunu dedi. 2020 yılından itibaren Amerika'nın, Trump'ın en sevdiği diktatör artık Sisi değil.
Çünkü Sisi başka yerlere yanaşıyor, başka yerlere yaklaşıyor diyor Bloomberg. Hani Bloomberg'ün, Economist'in falan filan bu gibi gazetelerin ve dergilerin yaptıkları analizler çok önemli. Çünkü içeriden aldıkları bilgileri kamuoyuna anlatıyorlar, aktarıyorlar ve kamuoyunu ona göre hazırlıyorlar, yönlendiriyorlar. Ama şu haber en en önemli haber benim için ve size de anlatayım ve aktarayım. Arap basını şunu yazdı sevgili dostlar. Sisi Libya'ya operasyon yapmaya hazırlanıyor ama içeride de Sisi'ye karşı bir darbe hazırlığı var. Mısırlı subaylar Sisi'ye karşı darbe çalışmalarına başladılar diyor Arap basını. Oo. Şimdi bu çok önemli. Şurada bunu okumak lazım. Ya Müslüman kardeşler açık açık Sisi'ye mesaj veriyor. Mısır'daki Müslüman kardeşler şunu diyor. Ey Sisi! Mısır ordusunun içinde hala ama hala Allah'ı, Müslüman dünyasını ön planda tutan Müslüman subaylar. Onlar halen bekliyorlar. Onlar bir emir bekliyorlar. Onlar senin kulun, onlar senin gibi Firavun'un kulu ve esiri değiller. Senin bir açığını ve bir boşluğunu bekliyorlar. Ondan sonra sen Libya'ya gir, biz de nasıl sana girilir göstereceğiz diyor. Bu mesaj, bu haber onun bir işareti ve çok önemli. Sisi bunu biliyor. Sisi bu bağlamda Libya'ya girip girmeme noktasında hala ikilemeleri yaşıyor. Mısır'da darbenin eli kulağında. Ama bu darbe hayırlı darbe inşallah. Arap basını ayrıca şunu yazıyor sevgili dostlar. Mağrip ülkeleri de yani Tunus, Cezayir, Fas, Libya noktasında Türkiye'ye yakınlaşıyor. Mısır'ın atacağı adımı şiddetle kınıyor. Çünkü Mısır ordusu Libya'ya girerse ondan sonraki hedeflerin neresi olacaklarını çok iyi biliyorlar. Mağrip diyarı, Cezayir, Tunus, Fas. Ama bu son haberde önceki haber kadar önemli. Hani Türkiye'yi bir zaman çok çok seven, Türkiye'yi durmadan ziyaretlerde bulunan ve ondan sonra bir anda 180 derece dönerekten Türkiye'nin en büyük düşmanı olan Amerikalı senatör. Hepimizin bildiği Lindsey Graham. Lindsey Graham dün yaptığı açıklamada Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkilerin artması gerektiğini, F-35'ler, S-400'ler Suriye noktasındaki antlaşmasızlıkların bir an önce çözülmesi gerektiğini ve Türkiye-Amerika arasında serbest ticaret antlaşmasının imzalanması gerektiğini önemle vurgularım dedi Lindsey Graham. Lindsey yine bir şeylerin planlarını ve hesaplarını yapıyor. Lindsey'in yine bu 180 derece dönüşünün altında neler yatıyor, neler var. Lindsey şunu çok iyi biliyor. Trump tekrardan iktidara gelecek. Trump bu defa iktidara gelirse Türkiye ile F-35 noktasında, S-400 noktasında, Suriye noktasında yaşadıkları tüm Antlaşmazsızlıkları giderecek. Ne yapacak? Türkiye'nin istediği tarafta adımlar atacak. Türkiye'nin istediği adımları uygulayacak. Trump ilk dönem seçildiğinde amatörce adımlar yaptı, amatörce uygulamalar yaptı. Bir nevi Pentagon'un, CIA'nin eline baktı. Ama şimdi Trump pişti, pişti, pişti. Sarıların Trump, Türkiye'nin istediği, Erdoğan'ın istediği adımlar atacak. Bunun bilincinde olan, bunu bilen, artık ufukta Trump'ı tekrardan başkan görecek olan Lindsey Graham bu bağlamda Trump'a yakın olacak, Türkiye'ye yakın olacak söylemlerde bulunayım. Bu onun mesajı. Peki Lindsey, bizim işimize yarayacak tüm söylemlerini aldık, kabul ettik. Yeter ki sen bizim istediğimiz gibi konuş. Fransa'nın Libya noktasında, Doğu Akdeniz, Akdeniz noktasında yanaşacak ülke doğru düzgün bulamıyor. Fransa kala kala darbeci Sisi'nin yeri Mısır'a kaldı. Mısır darbeci Sisi kendi içinde bir darbe yemekten korkuyor. Rusya kendi içinde ekonomik krizden boğuşuyor. Amerika Trump'ı tekrar başkan seçmemekten uğraşıyor. Arap diyarı, Arap Yarımadası, Türkiye ve Katar ilişkilerinin üst seviyeye çıkaraktan Arap Yarımadası'nda Umman, Kuveyt'i de yanına almasından korkuyor. Yunanistan Avrupa'dan yardım medet umuyor. Girit'in dibinde Navtex'i çaka çaka tatbikatlarımızı sürdürüyoruz. Durmak yok, ileri, daha ileri. Gelecek inşallah Türklerindir, Türkiye'nindir. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.